Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii büyük bir felaket 10 ilimizi birden etkiledi. Çok büyük vatandaşlarımız için zorlukları da beraberinde getirdi ama yaraların sarılması için tüm Türkiye'de seferberlik ilan edilmiş durumda. Kuyumcu esnaflarımız da yardım kampanyaları düzenliyorlar. Büyük bir şekilde yardımcı olmak için mücadele veriyorlar. Şimdi Konya'ya uzanacağız. Konya Kuyumcular Derneği Başkanımız Sayın Yusuf Yaşar'la birlikte Konya'daki depremzedeler için yürütülen çalışmalar nelerdir? Hem bunu alacağız hem başkanımızdan mesajlarını alacağız depremle ilgili. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ederim.
Başkanım tabii tüm Türkiye'nin yüreği sızlıyor diyebiliriz. Çok büyük bir felaket, büyük bir yara var sarılması gereken. Neler yapıyorsunuz Konya'da depremle ilgili? Ne gibi yardım faaliyetleri yapılıyor? Kuyumcu esnaflarımız neler yapıyorlar? Onu sormak isteriz size.
Tamam. Öncelikle bölgemizdeki insanlarımıza ve Türkiye'mizdeki bütün insanlara geçmiş olsun, başsağlığı diliyorum. Ateş sadece 11 ilimize değil, bütün Türkiye'ye düştü. O gün bugündür bütün samimiyetimizle söylüyorum. Ne biz rahat uyuyabiliyoruz ne bölge dışındaki insanlar dahi rahat uyuyamıyor. Deprem bölgelerindeki insanlarımızın acısı hepimizin acısı. Onların ölüleri hepimizin ölüsü. Onların yaraları hepimizin yarası. Yani bir bütünüz. Vücuttaki bir yerde tırnağındaki bir yara bütün vücudu etkiliyor. Yani bütün Türkiye aynı acıları hissetti, biz de hissettik. Bu yaraları sarma zamanı şimdi. Devletimiz üzerine düşen görevi yapıyor. Televizyonlarda seyrediyoruz. Bize daha çok kuyumcu meslektaşlarımız geliyor. Ev arayan var, yurt arayan var, iş arayan var. Biz ilk günler esnafımızdan nakdi yardımlar topladık. Onun dışında aynı yardımlar gönderdik. Esnafımız bize gönderdiği paraları biz AFAD'a direkt gönderdik. Bu gönderdiğimiz listeyi valilikte dernekler masasına teslim ettik. Bankadan dekont aldık ve kaydettirdik. Yani kesinlikle Türkiye'de de böyle olduğunu sanıyorum. Kesinlikle para yerini buldu. İsim isim tek tek banka dekontlarıyla burada bir zafiyet kesinlikle olmaz.
Hı hı.
Bizim dışımızda meslektaşlarımız da Diyanet'in fetvasıyla birlikte olarak direkt AFAD'a yüklü miktarlarda para gönderdiler. Ve bu yara hepimizin yarası. Bu yarayı saracağız. İnşallah kısa sürede eskiye dönülür. Maraş'ta biliyorsunuz İstanbul'dan sonra kuyumculuğun kalbi Maraş. Altınşehir'de yani Maraş'ın kuyumcu kentinde 500 büyük dükkan var, imalathane var. Orada orta hasarlı tespit etmişler. Orada kısa sürede sanırım esnafımız, Anadolu'ya gelmiş esnafımız işinin başına döner. Hepsinin tabii kayıpları var, acıları var ama hayatta devam ediyor. Bir şekilde hayat normale dönecektir diye düşünüyorum. Biz bu depremde gösterdik ki hem insanlarımız hem devletimiz bir bütün oldu. Allah devletimize, milletimize zeval vermesin. Bu zor günleri hep birlikte aşacağız. İnşallah önümüzde iyi günler bizi bekliyor. Kısa sürede bu depremzede kardeşlerimizin konutları biter, yerlerine yerleşirler. Hayat devam edecek. Tekrar ben başsağlığı diliyorum. Hem bölgeye hem bütün Türkiye'deki insanlarımıza. Hepimizin başı sağ olsun. Hepimize geçmiş olsun. Sadece onlara değil, hepimize geçmiş olsun. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Devletimize, milletimize zeval vermesin.
Hı hı. Başkanım tabii siz de söylediniz, Konya'ya da deprem bölgesinden gelenler oluyor herhalde. Var mı? Nasıl yoğunluk? Çok mu geliyorlar? Özellikle tabii şu an için siz yardımcı olmaya çalışıyorsunuz bir yandan. Ne gibi özellikle depremzedelere ne gibi yardımlar yapılıyor? Ne gibi ihtiyaçları oluyor özellikle Konya'da?
Konya biliyorsunuz fay hattı dışında, deprem bölgesi dışında, bir de bölgeye yakın olduğu için Konya bayağı ciddi oranlarda depremzedeler geliyor. Ev talepleri oluyor, yurt talepleri oluyor. Onun dışında aynı yardım ihtiyaçları oluyor. Biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bizim WhatsApp grubunda yaklaşık 2500 kişi kayıtlı. Bir ihtiyaç, ev ihtiyacı olunca ya da diğer ihtiyaç olunca üyelerimize bildiriyoruz. Hatta az önce bir meslektaşımıza geldi, ev talebi var. Biz bunu Kira soruyoruz, kira verebilir misiniz ya da bila bedel mi istersiniz? İşte bazıları kira istemiyor. Kira isteyen de olabiliyor ama Konya'da fahiş bir fiyat isteyen yok. Yerleştiriyoruz. Kredi Yurtlar Kurumu'yla, KYK'yla işbirliği halindeyiz. Cuma cumartesiye kadar KYK'da yer sorunu yoktu ama bura dolmuş. Merkez ilçelerimizde, Konya merkezinde KYK yurtları dolu. İlçedeki yurtlara yönlendiriyorlar. Bir de tıp fakülteleri, diş hekimliği falan öğretime geçecekmiş. O öğrencilere de yer vermek zorunda. Artık evlere ya da ilçelere yönlendiriyoruz. Öyle yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ev bulduklarımız oldu. Yani onlarla yatıp onlar, bazı meslektaşlarımız ben ustayım diyor. Şunu yaparım, bunu yaparım, kuyumcuyum diyor, tamirciyim diyor. Hatta birkaç tane de dükkan açalım Konya'da kalalım düşüncesi ile geldiler. Onlara da elimizden gelen bütün yardımları yapmaya çalışıyoruz. İşte orada kuyumda kalfadır, ustadır, çıraktır. Onlara da elimizden geldiği kadar Konya'daki iş yerlerine yerleştirmeye çalışıyoruz. Bunun dışında farklı bir şey daha söylemek istiyorum. Güvenlik ön plana çıktı son günlerde. O bölgede inşaatlardan ya da iş yerlerinden, evlerden yağmalama hadisesi çok olmasa bile oluyor. Bu insan olduğu yerde her şey olur. Emniyet Müdürlüğümüzde işbirliği halindeyiz. Esnaflarımızı sürekli uyarıyoruz. İşte toplu altın satmaya gelen ya da nakit dolarla falan toplu altın almaya gelen bölge insanlarını emniyete bildiriyoruz. Onlar sorgulamasını yapıyorlar. Temizse gönderiyorlar. İşte o bölgeden dışarıya bu tarz altın çıkma ihtimali yüksek. Bu Konya kısa vadede gelirler. Önümüzdeki günlerde de İstanbul'a gelebilir ama hiçbir kötülük kimsenin yanına kalmaz. Bu acı günde o depremzedenin malına göz dikenler belasını bulur diye düşünüyoruz. İnşallah bu işte çözülür.
Yani bu konuda da tüm herhalde Türkiye'deki esnaflarımızın dikkatli olması gerekiyor. Söylediğiniz gibi o bölgede maalesef üzücü hırsızlık olayları, yağma olayları yaşandı. Bu konuda tüm kuyumcularımızın hassas davranması gerekiyor ki oradaki depremzede kuyumcularımızın belki malı çalınmış olabilir. O malların özellikle yakalanması ve kendilerine iade edilmesi açısından kuyumcularımıza da tabii burada büyük bir görev düşüyor herhalde başkanım.
Esnafımızı günlük ya da iki günde bir bu konuda uyarıyoruz. Emniyet Müdürlüğü'yle, Asayiş Şube Müdürlüğü'yle görüş alışverişi yapıyoruz. Böyle bir şey gelirse mutlaka yakalanır, yanlarına kalmaz. Yani bilmiyorum, bu acı günde bunu konuşmak bile bizim için zor ama böyle de bir gerçek var. Biz de bunun mücadelesini yapmaya devam edeceğiz.
Hı hı. Başkanım çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için. Tekrardan hepimize tabii geçmiş olsun diyoruz. Çalışmalarınız için, yardım çalışmalarınız için de ben de teşekkür ediyorum bir vatandaş olarak da.
Sağ olun, başarılar.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz. Söylediğimiz gibi Konya'ya uzandık. Tabii deprem bölgesinin yaralarını sarılması için tüm kuyumcu esnaflarımız, derneklerimiz, odalarımız el ele verdi. Yaraları sarmaya çalışıyorlar. Konya'da da önemli çalışmalar yürütülüyor. Konya Kuyumcular Derneği Başkanımız Sayın Yusuf Yaşar'la değerlendirdik bu çalışmaları. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.